Herkese selamlar. Yepyeni bir Fallout New Vegas bölümüne hepiniz hoş geldiniz. 2 gün önce bir bölüm atmıştım. 13. bölüm. Hatta 12. bölümde de teknik bir sıkıntı yaşadık. Windows güncellemesi kaydının içine etmiştim. Normalde o video 13. bölüm 30 dakikaydı. Umarım bu bölümde böyle bir şey yaşanmaz. En son buraya gelmiştik. Yaşananları anlatayım çünkü bayağı bir takım olmuştu. Yani başlangıçları tekrar oynadım biliyorsunuz. Zaten izlemişseniz görmüşsünüzdür. Bir kısmında tekrar kayıt almak zorunda kaldım. Orada konuşmadım. Sonrasında fark ettiğim için mikrofonu falan çıkardım. Ondan sonra fark ettim o hatayı. En azından gösterebildiğimi gösterdim. Bize Alice demişti ki buraya bu Thomas'a geleceksin, belgeyi vereceksin demişti. Hatta biz de şu anda Alice McLafferty'ye dönmemiz lazım. Fatura teslimatının yapıldığını ve Thomas Taylor'ın borcunu ödeyeceğini, bu faturaları ödeyeceğini, hemen ödeyeceğini, bekletmeyeceğini falan söyleyeceğiz. Oraya döneceğiz. İlk önceliğimiz orası. Buradan çıkabiliyor muyuz? Evet, iş verdi. Neden? Vault 22'den bazı verileri almış söyledi. Kişi sen değilsin diyor. Ben geri dönerim. Sıkıntı yok. Ben geri dönerim. Bilim insanı göndermiş Kaylee. Fakat o da mı dönmedi? Yok. Hiç kimse inanmadı. Hiç kimseden bahsetmedi. Ya Kaylee'den haber aldı ve başarısız olduğunu öğrendi ya da ondan vazgeçti. Ücret mi? Yani doktoru sat mı diyorsun? Ben paralı asker değilim yalnız canım benim. Angel. Yani ben paralı <laughs> asker değilim. Kaylee'yi bulursan diyor. Kaylee senin arkadaşın mı? Arayacağım abi ama söz... Ya tamam vereceğim ya. Tamamdır. Geldiğimiz anda iyi şeyler hissetmiş hakkımızda. Bazı sorularım var diyeceğim. Ya evet, cevaplayabilirsen harika olur. Seçmene görev geldi. Vault 22'de kaybolan Kaylee adındaki bir araştırmacı bul diyor. Ne yapalım? Burada gıda durumu oldukça kötüymüş diyelim. Bunları konuşalım en azından. Gerçeği söylemek gerekirse bunu biz yaptık diyor. Hırsızlık da mı oldu yani burada? Bedavaya. Kapak falan diyorsun peki. Hilden Vahiy'in müritlerinden bahsetmişti. Yıllar önceymiş, iyi şeyler söylermiş. Nisa'ları karalamak için ellerinden geleni yapıyorlarmış. Bu arkadaşları kötü gösteriyorlarmış. Ya. Bakalım göreceğiz abi. Doktor Inan yalnız onlarla eğitim görmüş bu arada. Sen görmedin mi? Angel görmemiş pekala. Doktor Halden hakkında ne düşünüyorsun? Müdür mü? Bilgili ve iyi konuşuyormuş. Peki başka ne anlatabilirsin?
Aa, hitabetten kaybediyoruz ama buraya tekrar hitabeti arttırdıktan sonra gelip bunu konuşacağım abi seninle. Buradaki rolün ne? Araştırmacısın. Çoğunlukla baraj. Peki. Kelly hakkında ne anlatabilirsin? Kelly zekiymiş, mutlak dehaymış. Meziyetleri. Ne gibi meziyetleri var? İnsanları. Kelly ve Hiller'ın arası nasıl? Ölümcül pençe gibiymiş diyor. Peki. Kelly Hiller'dan nefret ediyor. Bu yüzden onu sormuyor demek ki. Pekala. Hiller'ın da Kelly'den. Yani karşılıklı nefret var ortada. Pekala. Neden birbirlerini önemsemediklerini öğreniyoruz. Kelly ne kadar yaşlı biri? Savaştan bahsettiği olur. Yani savaş diyorsan, büyük savaştan bahsediyorsan bayağı yaşlı o zaman. 200 mü? Oha! Yok artık, daha neler? Daha fazla da diyor. Oha! Yaşlı kurda bak hele. Bulacağım abi, bulacağım. Merak etme Angel Williams. Merak etme. Ben bir şey bulmadan dönmüşlüğüm var mı? Yani bunu söyleyemem sanırım. Bu neymiş abi? Satış makinesi. Ne var? Nuka Cola. Alayım mı abi bir tane? Buradan da bir şey alabiliyoruz. Sunset. Alayım abi. Sunset'ler işe yarayabilir. Bu nereye gidiyor? Girebiliyor muyum ben buraya? Girsem ne olur? Albay James Susu. Bunda konuşmamız gerekiyordu. Ha, peki. Buna da konuşalım. Görev alalım abi. Bizi buraya ne attı diyor. Bakalım. Oo, bayağı konuşacağımız şey var James'le. Nislar'ın burada karşılaştığı sorunlar nelerdir diyelim. Her şey Başkan Kimball'ın planına göre gidiyormuş. Direnişte isyancıları püskürtüyorlarmış. Büyükelçiyle neden konuşuyorsunuz ki? Konuşun abi. Hoover barajını ellerinde tutuyorlarmış. Eğer orası düşerse New Vegas da düşer diyor. Burasıyla barajın arası sakin mi peki? Hayır. Ekipmanları onlara ulaşmıyor. Büyük zorluklarla idare ediyorlarmış. Peki. Yani tehlike var diyorsun, anladım. Peki McCarran kampının Nisar'ın operasyondaki rolü ne? Ana üsleri. Bir gözleri de Strip'in üzerindeymiş. Burası zaten büyük savaştan önce güçlendirilmiş. Lojistik destek sağlıyor Nevada'daki operasyonlar için. Vesaire. Yani asker tahsisi falan filan. Çoğunlukla General Oliver yönetimindeymiş. Şimdi barajdan sorumlu diyor. O yok kendi sorumluluklarında James Husu yönetiyormuş. Buralarda Nisar'ın durumu nasıl? Daha iyi olabilirdi kanımca diyor. New Vegas'ı ele geçirmeye gelmişler ama sanırım olmadı. Kaynakları varsa neden olmuyor ama? Neden olmuyor? Yok artık. Umarım olmaz öyle bir şey. Lejyon'a karşı korumakla meşgulüz.
Şu anda neyle meşgulsünüz? Güvenlik sağlamaya. Hem Strip hem de barajın güvenliğini sağlamaya çalışıyorlar. Ofansif manevra yapmanızı neden istemiyor General Oliver? Ha, pozisyonunu kaybetmek istemiyorsunuz, anladım. Yani askeri taktiksel bir şeyden bahsediyorsun galiba. Bunu biraz daha sonra söyleyeceğim. Ya söyleyeyim, şayet ilave insan gücüne ihtiyacınız varsa beni kiralayabilirsiniz diyelim. Bir asker bile zayi edemeyiz diyor. Evet, yardım edebilirim. Farber elinden geleni yapıyor diyor. Farber kim? Sabur'un tuvaletini temizlemeye çalışmak yani. Bilemeyiz, olabilir yani. Pek fikrim yok. Vault 3'teki pozisyonu korumaya devam ediyorlar. Zalimler. İlgileneceğiz onlarla, sıkıntı yok. Lejyon subayını canlı ele geçirmiş geçen hafta. Konuşturamamışlar. Zalimler. İlaç zalimleri. Vault 3'e tünemişler. Vault 3. Oraya da gideceğiz sanırım. Liderlerini öldürecek bir korucu gönderdim. Geri dönmedi. Liderleri. Olabilir. Vault 3'e gidip senin şu korucuyu bulabilecek miyim bakalım diyeceğim. İkinci kez düşünmeyeceğim abi. Yani olsun, önemli değil. Evet, getirmeye çalışırım. Sivillere dikkat ediyor. Zalimler yere halkı kaçırıyor. Peki, dikkat ederim. Arayacağın adam Bryce Anders. Tamam. Onların lideri de Morocco diye biri. Motorcu. Kendi güçlü arkadaşlar kazan. Onu öldür ki kendi güçlü arkadaşlar kazan. Bu kadar olumsuzluğa rağmen sakin görünüyorsun diyeceğim. Sakin olmak gerekir diyor. Yani insanlar yüzüne baktığında sen dinç görüneceksin, pozitif görüneceksin ve enerjiyi yayacaksın ki etrafına insanlar da o şeyden, enerjiden etkilensin. Bir reaksiyon olsun. Anlıyorum. Problem var mı başka? Yani devriyeyi. Pusuya düşme riski olmadan banyo bile gönderemem diyor. O kadar mı kötü lan durum? Nisar istihbaratını kim sızdırıyor öğrenebilirim diyeceğim. Olur. İzin verdi, vay. Güvenlik açığı için sana ekarte edebilirim diyor. Olur. Tamamdır. Araştır diyor. Kimler olduğunu araştır. Bakalım neler bulacaksın diyor. Tamam abi, sıkıntı yok. Hallederiz ya. Olayların raydan çıktığını söylüyor. Yani takviye falan gönderemiyor. Dayanamayacaklarını söylüyor. Soruşturmayı Yüzbaşı Curtis yapıyormuş. Tamam, bilgilendirsin. Bahse girelim. O Legion tutağını ötüreceğimi söyleyeceğim. Bir tane de görev daha eklendi. Üzerine büyü yaptım. Ver bir görev daha. Bu işe Teğmen Boyd'u atadım diyor. Peki.
Tamam, onunla da konuşalım. Ofisi benimkinin hemen yukarısındadır. Şu an sorgulamada diyor. Yani binanın diğer tarafında yukarı katta. Pekala, başka bir şey konuşmayacağım seninle. En azından bunu da yapmış olduk. Burada bakabileceğimiz bir şeyler var mı diye bakacağım. Yani alabileceğimiz bir şey var mı? Lootlanabileceğimiz bir şey var mı? Bu nereye gider? Bu buradan çıkış herhalde değil mi? Buraya bakma şansın var mı? Buradan da bir çıkış var zaten. Diğer taraf dediğine göre şu taraftan gideceğiz. Bu arada hala Sunset'in şeyin etkisinin altındayım galiba. Şuraya bakalım. Şurada okuyabileceğimiz bir şey var mı? Burada biri var. Nisar askeri. Konuşamıyoruz onunla. Şuradaki şeyler varsa okumak istiyorum. Bir şeyler varsa okuyabilirim abi. Varsa ama. Yoksa bilemiyorum. Yukarı doğru bir çıkalım bakalım. Umarım öldürmezler. Şurada bir tane hızlı kayıt atacağım. Merhaba. Onbaşı Walter Hosmy. Konuşalım. Bu şu anda tamamdır. Malcolm'la birlikteymiş. Etrafa bakalım o zaman biz de. <coughs> Etrafı bir arayalım. Belki bir şeyler bulabiliriz. Şöyle ne bulabiliriz? Var mı bir şeyler? Alabileceğimiz ya da okuyabileceğimiz yok. Buraya nereye gidiyor? Yani burası bir sorgu odası gibi bir şey. Hücre kapıları var. Girilemez bir hücre odası var. Ben meraklıyım abi. Bu yüzden de başıma bir şeyler geliyor yani. Bu kadar merak iyi bir şey değil. Peki. Buraya girebiliyor muyum? Girilemez peki. Onunla şu an konuşamıyorum. Sunsetler var. Satış makinesi. Bir sunset daha alacağım. Evet, almak istiyorum. Biri geldi. Nisar askeri. Etrafı bir lootlayalım abi. Bir dolaşalım. O adam çıkana kadar bir etrafa bakalım. Belki bir şeyler buluruz. Orası gidilemez bir yer. Bunu geçen bölüm öğrendik yani. Kafamız kopartılarak öğrendik onu. Oraya girmeyeceğim. Burası bekleme odası herhalde. Buradaki arkadaşlar da bize sorun çıkaracak gibi görünüyor. Sunsetlere bakabilir miyim? Tamamdır abi. Tamam. Tamam. Mesela mıntıkası olduğunu söylüyor. Bakamıyoruz oraya. Buraya bakabiliyor muyum? Bakabiliyorum. Ne var abi? Sandalye var. Hiçbir şey yok abi. Buralarda bulabileceğimiz gerçekten bir şey yok. Ya alabileceğimiz bir şeyler arıyorum ama yani çok fazla bir şeye rastlamadım işin kötüsü. Dolaşıyoruz sadece. Boş boş dolaşıyoruz. Nisar askeri. Bunlarla konuşabileceğimiz gerçekten bir şey yok. Oraya gidemiyoruz zaten. Kapıyı açmayı denesem.
Konuşabiliyor muyuz? Teğmen Kyrie Boyd. Evet, konuşabiliyoruz. Evet, eminim. Yardım ihtiyacın var mı? Tamamdır. Yani yardımımızı kabul ediyor musun? Tamam. Bu çok mu önemli? İnansan iyi edersin diyor. Peki. Adamları yakalayabilirsin tarzında bir şey söyledi. Lejyonu yakalayabilirsin. Lejyon adamlarından birini yakalayabilirsin dedi. Sence bu ne anlama geliyor? Beni tanımıyorsun. Aynen, ben de seni tanımıyorum. Evet, işbirliği yapmaya istekliyim. Evet, istekliyim. Küfür verme diyor. Allah'ın cezası. Niye küfür ediyor oğlum o? Bilgi almamız gerekiyor. Tamam, alalım abi. Geberene kadar dövmek mantıklı bir şey olmaz. Gerçeği söyleten ilaç olabilir. Onur kırıcı söylemlerde bulunmayı denediniz mi? İşe yaramayacaktır. Bence gerçeği söyleten ilaç bence işe yarayabilir. Öyle bir şeye sahip değillermiş. <laughs> Ciddi riskler oluşabilir. Çok değerli diyor. O adam çok değerli. O zaman onur kırıcı söylemlerde bulunmayı denediniz mi? Yıldızsız olduğunu söylediğimde gözyaşı dökmüş. O zaman döverim abi. Yok, söylemedin. Neslihan'ın bu taktiği pek sıcak bakmaması. Başkan Tanrı göreve geldikten sonra bu tür uygulama azaltıldı ama mecburuz abi. Evet, değilim. O psikopat olduğumuzu biliyorlarmış. Kombinasyon diyor. Yani senin yapamadığını ben mi yapacağım? Okey, olur, tamam, yapalım abi. Küçük bir giriş yapacak. Ondan sonra ben de. Tamam, doğduğu güne pişman edebilirim abi ben. Eğleneceğimiz kesin diyor. Yapalım abi, ben zaman kaybetmeyeceğim. Hak ediyorlarsa hak ediyorlar. Tamam mı? Sorguya çekeceğim diyor. Hadi bakalım. Yapalım şu işi. Gençler. Şurada bir tane hızlı <laughs> şey alacağım. İçeri girebiliyor muyuz? Giremiyoruz. Buradan izleyebiliyoruz. Narin. Oğlum ne kadar pislik birisin sen ya. Sen görürsün. Beni al içeride. Lejyon köle tasması mı? Ne diyorsun oğlum sen ya? Al beni içeri artık, geleyim mi? Açılamıyor. Anahtar gerekli. Aynen, sana takmalıyız o tasmayı. Aynen. Deneyelim sen de kanka istiyorsan. O tasmayı sana bir takalım. Köle olmak çok istersen sana yapabiliriz bu işlemi. Moda mı bu? <laughs> Yani boy da boş biri değil yalnız. Giremiyorum içeri. Burası cam herhalde. İzleyebileceğim bir yer.
Sorgulama devam ediyor. Bir sorguya çekti şu anda. Ama henüz bir şey söylemedi. Lejyon'un planı hakkında, taktiği hakkında. Aynen verebilirsin o tasmalardan birini. Oo, bizi alacak. Hazır mıyız gençler? Yasadan haberin var mı diye soruyor Nisar'ın. Var peki. Evet, uymayacağız biz ona. Karşı çıkmayacaksın oğlum. İçeri giremiyorum ki. Pekala. Silahları. Çıkışta alabilirsin diyor. Tamamdır. Sen de bir konuşalım bakalım. <laughs> Bak bana hakaret ediyor. Oğlum. Kaşınma lan. Sen bok gibi kokuyorsun oğlum. Aa. Bana bildiğin her şeyi anlatacaksın. Her şeyi anlatacağım diyor. Allah senin cezanı versin. Nisa askerlerin kelleleri dolacağını biliyormuş. Lan ananı şimdi bak asabımı bozuyorsun. Elinden gelen ağzına koyma. Lan kaşınıyorsun. Kaşınma. Kaşınma lan. Kaşınma oğlum. Kaşınma lan. Vallahi seni mahvederim. Kendini mi savunuyorsun sen? Savun bakalım. Al. Asla gocunmam oğlum ben. Ben asla gocunmam. Gel haydi ne haydi ne yapacaksın? Sen bana vurabilecek misin? Bir şey yapamazsın. Hiçbir şey yapamazsın. Pekala. Konuşacak mısın? Dışarı çıkmayacağım. Konuşacak mısın? Uzak durmayacağım oğlum. Uzak durmayacağım. Konuşman lazım abi artık. Konuşman lazım. Beni kontrol altına tutamaz. Bırakın oğlum beni, ben saldırmak istiyorum lan. Söyleyeceksin oğlum, senin yüzünden birileri ölmeyecek. Dayakla. <laughs> Oğlum bak hala kaçırıyor. Ha, bırakın beni. Okkalı bir dayak yedin Sirus. Hayatın boyunca hissedeceksin. Hayatında eğer bir kalan varsa. Oh oh güzel şeyler. Oo, pipetten içeceksin. Aynen. Bırak abi beni. Aynen. Güzel tesis yalnız. Yapıyoruz ama yani. Boş dağıtmıyoruz. Palavra sıkmıyoruz oğlum biz. Tasman gibi olacak Sirius. Aynen öyle. Cehenneme gidiyor. Oğlum hala kaşınıyor. <laughs> Allah'ın gerizekalı Sirius'u. Emin misin?
Hala devam ediyor. Lan bana manyak dedi deyip durma yani. Dalıyorsam siz istediğinizle yapıyorum bunu. Yani bir şeyler öğrensin diye lütfen bana manyak deme. He peki, cevap vermeyecek. Özlemiş mi? Aha, silahları tamam. Al abicim, al al silahları al. Konuşmayacaksın değil mi? Konuşmayacağını biliyoruz oğlum. Konuşmayacaksan sana yapacağım hamleyi ben biliyorum. Konuşacaksın. Senin hoşuna gidiyor değil mi? Çok bir şeyin de kam öleceksin oğlum, öleceksin, öleceksin, konuş artık. Konuş baba, kaburgaların hepsini kıracağım. Konuş oğlum, artık konuş. Konuşacak mısın, faydası yok. Aynen işte akıllan işte, Reycan öldüreceksin aynen. Anlat. Sezar daimi yanında danışmanlarıyla gezer diyor. Onu asla tek ve savunmasız yakalayamazsınız. Nereden biliyorsun? Belki engelleyecek bu öğrendiğimiz bilgiler bizim için çok değerli. Buna ben karar veririm. Söyleyeceklerini duymak istiyorum. Hemen söyle. Yanlış bir şey var Sezar hakkında. Adamlarından bir şey gizlediğini söylüyor şu anda. Son göreve çıkmadan bunu açıkça hissediyormuş. 3 gün boyunca emir beklemiş. Emir vermeyi reddetmiş. Baş ağrım falan var demiş. Eskisi gibi davranmadığını söylüyor. Sağlık durumunu sorduğumuzda öfkeleniyor yani. Başka şeyler de olmalı. Nedir o? Sezar'ın buraya bir casus koyduğunu biliyorum. Kim o? Bir radyodan her gece Sezar'ın kampına Nisar askerlerinin hareketlerini bildiriyormuş. Oo, casusunu söyledi burada. Kim o? Bir subay. Kim olduğunu bilseydim söylerdim. Belki biliyorsun. Peşine düşerler. Değiştirecek oğlum. Senden aldığımız her bilgiyi her şeyi değiştirebilecek güce gelebilir belki. Bilmiyorsun, o yüzden de konuşmayacaksın. Hadi görüşürüz. Konuşturduk abi. Carrie Boyd konuştuk. Eğlenceli miydi? Olur ama başın belaya girer. Aynı öyle. Benim de hoşuma gitti. Nisar'a birçok fayda sağlayacak. Yani gurur duymasın. Duyuyorum zaten. Eyvallah. Strip'teki güzel şov için <laughs> ücreti arttırıyormuş. Eyvallah. İkramiye de verdi. İstediğin zaman gelip tutsaklarımı azat edebilirsin dedi. Eyvallah Teğmen. Eyvallah. Çok hoşuma gitti. Kimsin abi? O konuyu ama ben yine de seni tanımak istiyorum. Hazırım. Teğmen Boyd. Tamam. Albay ile bu üste kontrol sağlama işi. Sendeymiş peki. Biliyorum. Tahmin edebiliyorum. Başka bir şey söylemiyor. Görüşürüz. Bu işi de yaptığımıza göre yolumuza gidebiliriz. Başka yapacağımız bir şey yok sanırım. Şöyle göreve bakacağım. Ne yapıyoruz? Bu görevlere bakalım bir. Yüzbaşı Curtis ile konuş diyor. Buraya gidebilir miyiz? Buna bakacağım. Nerede bu bölge? Bölge nerede tam olarak? Vault bölgesi.
Vault kaç demiştim? Vault 22. Vault 22 şurası. Buraya gitmemiz lazım. Peki abi, ben burada bölümü sonlandırıyorum. Uzun bir bölümde yapmak istemiyorum açıkçası gençler. Kanala abone değilseniz abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım yine takılma yoktur. Yani iki bölüm arda arda böyle sıkıntılar yaşadım ya. Artık yine güncelleme gelecek de videomun içi edecek diye korkuyorum. Bu yüzden de bu videoyu burada sonlandırıyorum. Normalde bir 30 dakika daha yapabilirdim. Üstüne bir 8 dakikada ekleyerek. Ama yine de bu kadar yeterli. En azından bir görev daha yapmaya başardık. En azından güzel bir bölüm yaptık ve Teğmen Carrie Boyd'la, yani Teğmen Boyd'la, Carrie demeyeceğiz ona, Teğmen Boyd'la da tanışma şansına nail olduk diyebilirim ve ayrıca birini esirlerden birini dövdük ilk defa. Biraz olayı anlamak da geçtiği zamanımız ama yine de onu dövdük. Güzel bir bölümdü. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.